Ee, merhabalar. Ee, bugün insanların söylemleri ve eylemlerinin çelişmesi üzerine e, biraz konuşma yapacağız. Küçük de olsa. Ee, insan neden e, konuştuğu gibi değildir? Ya da insan neden davrandığı gibi olaylara nasıl tepki veriyor ise e, öyle de e, savunuşları yoktur. Bunlara bakalım. Ee, bunun altında şu yatabilir. Bunlar benim bireysel düşüncelerim tabii. İnsan hep bir yere böyle ait olma çabası içerisinde olabiliyor. Hani ben bir yerde bir e, kimlik altında olayım, bir kitle içerisinde olayım e, psikolojisinde olabiliyor. Çünkü kendine ait e, hissetmek istiyor. Ha, bu bir yere kadar normal. Hani hep bir aidiyet duygusu yaşarız insan olarak, fakat sosyal ortamlarda onaylamadığımız e, ya da yanında olmak istemediğimiz düşüncenin e, içerisinde olduğumuz anda, o ortamda olduğumuz durumlarda bakıyoruz ki biz de onu onaylıyor durumda oluyoruz. İşte söylemlerimizle bunu yapabiliyoruz. Böyle olunca biz zaten o durumu onaylamadığımız için gerçekte e, orada o söylemlerimizle verdiğimiz destek davranışlarımıza yansımamış oluyor. Böyle olduğunda da dış gözlerin e, her zaman dış gözden bakıldığında e, şu eleştiriyi alırsınız ki bu e, şu günlerde çok var. E, eminim tarihte de bu vardı. İnsanlar hiç konuştuğu gibi değiller. Evet. Çünkü insan konuştuğu ya da onayladığı şeyi onaylamıyor aslında. İç dünyasında onaylamıyor. Onaylamadığı için de tabii ki bu davranışına yansımıyor. Bu perspektiften baktığımızda çelişmenin nedenlerinden birisi de bu olabilir düşüncesindeyim.